Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bomba gibi bir gün. Niye? Tabii ki de oyun attı. Hemen görün. Veya da görün bu efsaneyi tamirden geri aldım arkadaşlar. Arkadaş beni aradı, dedi ki abi dedi, artık dedi tamir ettim hepsi her tarafını dedi. Gelip alabilirsin dedi. Turbosundan garip garip sesler çıkıyordu. Şimdi öyle bir şey yok. Arabayı ben bile çok özledim. Kaç aydır yok ya? Bir yıldır yok herhalde. Aynen bir yıla yaklaştı ya. Bir yıla iki yıla yaklaştı. Özledim vallahi ya. Efsane geri döndü. Şöyle bir kamera açısı bir ayarlayalım. Şu iyi herhalde. Şuradan bir de aynaları da açayım. Vallahi özlemişim ya. Sesini açayım bakayım. Gene çok ufaktan çıkıyor da ara sıra çıkabilir dedi. Sen şey yapman lazım dedi. Şuradan yeniden turboları değiştirmen, senin oradan da değiştirmen lazım. Ben bunu tamir ettim ama sana benden geri çıkabilir. Oradan değiştirdiğinde o düzelecek dedi. Ben yoksa ilk bunu vermeden önce oradan da değiştirdim. Gene aynıydı. Bakalım değiştirdiğimizde düzelecek mi? Bakın turboda işte yine değiştirmemizi istiyor. Bir tane şöyle bir şey almamızı istiyor. İşte böyle aldım bir tane. Yemin ediyorum özlemişiz arabayı ya. Şu anda var ya bunlar böyle bütün car parking dünyasını gezesim var. Offroadları unutmadık. Bunun modifiyesini unutmadık tabii ki. Her şey zamanında yerli yerinde olacak. Hiç merak etmeyin. En son biz buna modifiye olarak ne yaptık onu bile hatırlamıyorum ki. Vallahi bastığında da gidiyor ha, özlemişim. Ben demin birkaç haftadır 200 beygir sürdüğüm için öyle 700 beygir. Hatta hep 400 beygir falan sürdük. 700 beygir şimdi fişek gibi geldi araba bana.
Evet, 106'mızı geri aldık. 106 nerede? Yani 106'yı tamirden ala ala bakın. Böyle dilimiz alışmış. Yeni Rex'imizi, hayvanımızı aldığımıza göre bunu artık ne eksik? Otoparka çekmemiz eksik şu anda. Bu otoparka bir koyalım. Şimdi buna da ayrıca bir yer açmam gerekecek ya. Biraz da oyun kasıyor. Oyun da kasmasa iyiydi. Bu oyunda da seste bazı sorunlar çıkabilir. Hemen şuradan otoparka bir dalalım. Of, tamponu vurduk birazcık ama yapacak çare de yok. Motorunu da göstereceğim bu arada. Biraz arabayı kaldırmam lazım. Çok basit cidden. Süspansiyon modifiyesinin süspansiyonu da olacak. Hiç merak etmeyin. Şöyle motoru özlediğimiz görüntü. Şöyle kaputu. Her tarafını özlemişiz ya. Ben vallahi arka koltuğuna oturmayı bile özlemişim. Ben böyle bıraksan bir saat otururum. En aşağı bir saat otururum ben. Yani yemin ediyorum arabayı özlemişim. Cidden çok özlemişim. Siz de özlediyseniz yorumlara yazın. Hoşça kalın.